Herkese merhaba. Size buradan doktorum Asu Deniz Burhanoğlu'nun kliniğinden son seslendiğimde Scarlett uygulamasını tanıtmıştım ve göstermiştim. Şimdi e, yine o videoda e, bir, hemen hemen bir hafta öncesinde ilk botoks deneyimini de yaşadığımı anlatmıştım. Üzerinden bayağı bir zaman geçti ve e, Eylül, Ekim geldi. Biliyorsunuz o zaman da doktorum anlatmıştı. Ee, özellikle ciltle ilgili uygulamalar için bahar dönemlerinin, geçiş dönemlerinin e, daha güzel, daha etkin sonuçlar verdiğini. Ben de şimdi e, sonbahara yine botoks ve bir de gözaltı ışık dolgusu uygulamalarını yeniletmek istedim. Bunu da bugün e, aynı zamanda videoya çekeceğiz. Sorularımızı doktorumuza soracağız. Sizin de sorularınız olursa lütfen videonun altına yorum olarak yazın, kendisine iletelim. Başlayalım mı? Şimdi uygulamaya başlıyoruz ama başlamadan önce e, doktorcuma bir önce botoksla ilgili soruları sorayım.
Tabii ki.
Bir.
Bir.
<laughs> Şimdi hala bazı kişiler böyle botoks uygulaması yapılınca böyle olacağım gibi zannediyor.
Zannediyor.
Ben de zaten bu işi böyle otuz sekiz yaşıma kadar bekletme sebebim gerçekten aynı o yanlış algıydı.
Hı hı.
Peki neden böyle oluyorlar veya neden benimki kadar doğal olabiliyor?
O biraz uygulamayla da alakalı. Yüzümüzün, e, toplamında aslında otuz üç tane mimik kasımız var. Biz botoksla o mimik kaslardan istediğimizi etkileyebiliyoruz.
Hı hı.
O, e, hangi noktayı istersek doğallık tamamen yapmayla alakalı.
Hı hı.
E, o otuz üç kastan toplam iki ya da üç kasına ben müdahale ediyorum. Onların da belirli bölgelerine.
Ha.
otuz üç kasının otuz üç tanesini yapmaya kalkarsam zaten böyle tamamen ifadesiz, hiç, e, poker face olur kesinlikle.
Tamam. Hı hı. Face. O zaman yani doktorun uygulamasıyla ilgili, hani bu doz vesaire noktayla alakalı.
Dozla ve noktayla alakalı aslında. Nereye yaptığımızla alakalı.
Tamam. Çünkü mesela benim o altı ay önce yaptığımda ben söylemediğim müddetçe kimse fark etmedi bile.
Hı hı. Kimse anlamıyordu.
Sadece bir, bir güzellik, bir ışıltı hani var.
Ama sen aynaya baktığında bir tazelik, böyle bir dinçlik hissediyordun.
Çok çok iyi hissettim. Evet, benim en en sevdiğim uygulamalardan biri oldu.
Tamam.
Hani e, peki yaş meselesi.
Hı hı.
Mesela e, bunun için bir sınır var mı? Hani sizin etik bir sınır olabilir ya da hani gereksizlik, gereklilik sınırı olabilir.
Evet. Orada olması gereken şey on sekiz yaşını geçmiş, e, kişilerde, bayan erkek fark etmiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, çizgiler çok fazla oturmadan aslında bence çok düşük doz botokslarla bir iki atış yapmak gerekiyor. Çünkü o çizgiler derinleşince kırk beş ellili yaşlara geldiğimizde derin derin böyle çukurlar oluştuktan sonra öyle botoksla düzelmiyor.
Hı.
Onun için daha agresif yöntemler yapmak gerekiyor.
Operasyon, ameliyat gibi mi?
Ama evet, e, Çizgiler, yani kırılmalar başladığında yapılan ufak botoks müdahaleleri inan ki seni ileriki yıllara aslında koruyor. Yani tıp aslında biraz daha önleyiciden çok koruyucu. Yani bir şeyler oluşmadan, e, nasıl bunun önlemini alabiliriz'e doğru kayıyor.
Hı hı. Alırım. Hı hı.
Bütün dünya aslında biraz bu yönde ilerliyor. Çünkü ileri yaşlarda yaptığımız botoksla, yani altmış yaşına kadar hiç botoks yapmadık.
Hı hı. Hı hı.
Sonra birden, e, o çizgileri yok etmek istiyoruz.
Hı hı. Hımm.
Olmuyor, oturmuyor.
Olmuyor. Aslında biraz şimdi trend şey gibi değil mi? Genç görünmektense hani dingin, e, diri, sağlıklı, hani böyle aydınlık görünmek, hani çok böyle.
Diri, sağlıklı. Kesinlikle sana katılıyorum. Zaten güzel kavramında aslında bence gençlik değil de, e, sağlıklı görüntü ön planda olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Tazelik, sağlıklı, dirilik.
Tazelik. Evet, tazelik çok güzel bir şey.
Değil mi? Yani onu yakaladığın müddetçe bence hem sonuç doğal oluyor hem de elde edilen şey daha kişiye özel oluyor.
Evet. Hı hı.
Öbür türlü standart herkes böyle Barbie bebek gibi oluyor. Ben onu sevmiyorum mesela.
Aynen. Senin. Tamam. Peki şimdi bir e, şey daha soracaktım botoksla ilgili. Hani yaş konusu e, haricinde çok derin çizgiler için hani botoksun bir e, çok etkin bir şeyi.
Hı hı. Bazen tek başına botoks çok derin bir çizgiyse yetmeyebiliyor.
Hı hı.
Dolgularla kombine etmek gerekebiliyor. Dolgular da böyle her zaman artık işte yeni dolgular şişirme tarzında değil.
Hı.
Artık daha çok böyle üç boyutlu dolgular dediğimiz üç D dolgular var gündemde.
Hı hı. Hı hı.
Onlar böyle, e, şişlik şişlik yapmadan, e, o çizgiyi güzel bir şekilde kırabiliyor aslında.
Evet. Hmm.
E, tabii ki kişiye özel, e, mevcut duruma özel, e, yöntemleri seçmek gerekiyor her zaman.
Evet, yine doktor, evet, onu herhalde analiz edip.
Tek başına doktor bazlı diye düşünmüyorum ben aslında.
Hı.
Yani karşımızdakiyle kurduğumuz güzel iletişim sonucu ben seni biraz tanıdıktan sonra zaten senin hayat tarzını anladıktan sonra sana uygun bir şeyi sana anlatmakla yükümlüyüm. Bu benim karar vereceğim bir şey değil.
Hı.
Birlikte aslında karar vereceğimiz bir şey.
Karar vereceğiniz bir şey. Süper. Peki botoksun yapı şu zaman yapılır, bu zaman yapılmaz gibi bir şeysi var mı?
Hayır, botoksu yaz kış her dönem yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, çok özellikle dikkat etmemiz gereken bir şey, botoks yaptırdığımız gün, e, öne çok fazla eğilmemizi istemiyoruz.
Hı hı.
O gün bir dört saatlik süre zarfında bir de dört saat uyku.
Hı hı.
Öne doğru eğilmeyi istemiyorum.
Yok, eğilmiyor.
Bir de güneşin altında böyle çok o gün dolaşmıyoruz. Onun haricinde yaz kış yaptığımız bir uygulama.
Hı hı. Peki acısı nasıl? Ben bence hiç acımıyor da benim acı eşiğim bayağı yüksek, <laughs> o yüzden soruyorum. Mesela şey yaparken hah,
Nasıl? Ben kendime de yani sıkça uyguladığım bir şey. Eee, böyle bir sinek ısırıyormuş gibi.
gibi, değil mi? O bir Scarlett yapmıştık ya.
Arı değil.
Onda da o onda da böyle bir his olmuş ama ondan daha da hafif herhalde sanırım bu.
Scarlett'te de evet. Daha hafif.
Hı hı.
Scarlett biraz daha böyle sanki atış gibi oluyor böyle.
Ha, top gibi.
Top böyle bir sanki atıyor, bir de ısıtma gibi bir etki oluyor.
Hı, doğru.
Botoksta biraz daha böyle yani böyle sivrisinek sokar ya, ah soktu falan deriz.
Ha, ah. <laughs> Tamam.
Onun gibi bir şey. <laughs>
O zaman şimdi botoksumu yapalım. Sonra gözaltı ışık dolgusunu yapacağız.
Işık dolgusu.
Onun için de sorular soracağım.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi biz yapıyoruz. <laughs>
O zaman <clears throat> ama önce ışık dolgusu yapacağım.
Hazırım. Bir derin. Aa, o zaman bu sorularını da sorayım. Nasıl olsa biz birleştireceğiz onu.
Bence şimdi yapmışız, ışık dolgusuna geçmişiz.
Aynen. <laughs> Aynen, tamam.
Ben çizerken çekim yapabiliriz. Hem konuşup hem çizeriz.
Sen şimdi ışık dolgusunu mu çizeceksin?
Ben ışık dolgusu çizeceğim.
Evet, botoksu çizeceğim mi? Yok. Onu da şöyle şöyle falan yapıyorum. Tamam. Evet. Tamam.
O kadar teknik detaya gerek yok ya.
Gerek yok.
Boş ver zaten.
Başlıyorum yine o zaman.
Biraz da merak olsun kitabımızın içeriğinde.
İçeride. <laughs> Evet. Şimdi ışık dolgumuza başlıyoruz. Beni biraz çizecek doktorumuz. Gözaltı ışık dolgusunu kimler yapsın?
Hmm, kimler yapsın? Şimdi kimler yapsın, kimler yapmasın?
Kimler yapmasın, kimler yapsın?
Gözaltı ışık dolgusu aslında şu gözaltımızda böyle bir koyu renkli bir halkamız var ya. O halkayı, ee, beğenmeyenler ve yorgun bir bakışa sahip olanlar. Bu neden oluyor? Şimdi en başta aslında her şeyin mantığını oturtursak yaptığımız işlemde doğru yere oturur.
Hı hı.
Şimdi bizim göz küremiz yuvarlak bir top düşün.
Evet.
O kemik de kafatası kemiğimizde soket adını verdiğimiz bir boşluğa oturuyor aslında.
Hı hı.
Bir kemik boşluk. E tabi bu yaşlanmayla ve yorgunlukla birlikte o ikisinin arasında bir imbalans oluşuyor. Yani dengesizlik oluşuyor.
Hı, denge.
Ne oluyor? Kemikler biraz daha açılmaya bağlı ve yağ dokusunun da bir miktar, e, çökmesine bağlı olarak o göz küresiyle, e, bizim gözümüzün çukurunun arasındaki mesafede bir artış oluyor.
Hı.
O da tam gözde aslında şu çukura denk geliyor. E, bu koyu renk halka adını veriyoruz. Bazen koyulaşabiliyor, bazen çok aşırı çukur olabiliyor.
Hı hı. Şu, evet.
Çukurlaşma beraberinde koyu rengi de getiriyor. Bu bir yani, e, kesinlikle o.
Işık gölge meselesi aslında.
Yani bunu çok basit olarak şu şekilde adlandırabiliriz. E, perdemizi çektik. E, bir de arada güneşlik var.
Hı hı.
Güneşliği çekiyoruz biz aslında. Işık dolgusu bu.
Hı. Bu.
Ve sonuç olarak ne işe yarıyor? Gözaltı kapatıcı sürdüğümüz etkiyi elde etmiş oluyoruz aslında bu uygulamayla.
Hı hı. Ben mesela şeyini çok sevmiştim. Çok hızlı, çabuk etki etti.
Hemen göreceksin zaten şimdi.
Hemen, evet, hani hemen böyle beyaz ve aydınlık şey geliyor, hissi geliyor ve süresi de mesela evet bayağı da uzun o şey gidiyor.
Bir yıla yakın.
Hani ben highlighter'ı direkt bu şeyden sonra kestim.
Kestim.
Direkt kestim. Hani sadece mesela kontür yapacağım için yanağımda falan kullanıyordum highlighter'ı artık.
Süper. Harika. Süper.
Onu sevdim.
Onu istiyoruz biz. O olsun diye yapıyoruz.
Tamam, süper. Peki şey demiştin sanki yanlış hatırlamıyorsam. Aslında buna hani gözaltı ışık dolgusu diyoruz ama tam olarak da bu dolgu e, maddesi gibi bir şey değil, daha farklı değil.
Amacımız doldurmak değil.
Hı.
Amacımız daha çok işte o güneşlik mantığı. Çünkü bu özel yapıda bir dolgu.
Hı hı.
Yani şişiren bir şey değil.
Hı hı. Heh.
O yüzden yani mesela torbayı da bununla yok ediyoruz.
Hmm, anladım. Torba şiş zaten ama onu da yok ediyor.
Torba şiş, onun altındaki o, e, dengeyi sağladığımız için şişlik kayboluyor aslında. Öyle gibi bir şey. Yani bu birebir doldurma işlemi değil, içinde bir takım renk açıcı, pigment açıcı elemanlar da olduğu için ve çok ince bazlı da bir kıvamlı dolgu olduğu için orayı böyle ince bir Set çekiyor ve beraberinde yavaş yavaş ilerleyen süreçlerde de, e, renk açıcı etki gün be gün ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı. Çekiyor. Hı. Peki göz altındaki deri çok ince ve hani hassas, bu iğne meselesi orada e, sıkıntı yaratmıyor mu?
Hı hı. Yani bu teknik olarak uygulaması kesinlikle bir, e, hekim tarafından yapılması gereken bir uygulama.
Hı.
Gözaltı bizim, e, çok dikkatli olunması gereken bölgelerimizden biri. Tabii ki yüz dikkatli olunması gereken bölgelerden biri.
Öyle zaten.
Ama bu bölge anatomisine hakim bir doktor, bir cerrah tarafından, plastik cerrah ya da dermatolog tarafından uygulandığı müddetçe emin ellerdesinizdir demektir.
Hı hı. Hı hı. Hı. Tamam. Şimdi beni çizeceğiz ya. Niye çiziyoruz?
Bak bakalım şimdi Burçin. Evet. Neresi bizim? Şurada nokta nokta belirtiyoruz.
Hı.
Problem nerede? Buradaki koyu halkamız.
Burada.
Orada bir çukurluğumuz var.
Hı.
Bu halka böyle yana doğru gider.
Hı hı.
Problemimiz burada. Bu bizi yönlendirici bir şey. Buradan başlıyor. Böyle minnak minnak. Evet. Problemimiz burası bizim.
Voodoo kabilesi gibi oldum. <laughs> Biraz iğneyi de yiyeceğim şimdi. <laughs> Voodoo bebeği.
Bunun da acısı aslında botokstan daha az. Çünkü bunu biraz daha derin bir bölgeye yapıyoruz. Çok yüzeyel yapılan bir şey değil.
Hı. Yapma.
Botoks biraz daha yüzeyelde kalıyor.
Hı hı.
Derin olan şeyin aslında acısı daha az oluyor.
Hı.
Yani bir sivrisinek ısırığı bir ya da iki kere oluyor.
Hı hı.
Ama botoksla kıyasladığında bu genelde daha tolere edilebilir bir şey.
Ben onu hiç hisset... Ben demiştim ya bitti mi diye.
Sen, sen ağrı eşiğin bayağı bir...
Bayağı yüksek ama onu hiç hissetmemiştim cidden.
Genelde ışık dolgusu korkulandan çok daha rahat geçiyor.
İşte göz altı olunca insan hani ay çok acır falan gibi gözüm <laughs> hala.
Korkuyor. Eyvah gözüm. Tam tersi oluyor.
Tam tersi. Hmm, tamam. Evet, o zaman sorularım bu kadar.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Hoşçakalın. <laughs> Hem botoks işlemim hem gözaltı ışık dolgusu işlemim bitti. Gözaltı ışık dolgusunda hemen fark ediliyor. Şimdiden böyle bir aydınlık ve beyazlık oldu ki iğne sebebiyle biraz hafif şişlik olması.
Noktalar belli şöyle ama onlar da zaten bir yarın sabaha kalmaz.
Evet. Botoks, evet, botoks için de şurada bir iki şişlik var. Ee, botoksunki bir üç gün sonra falan daha böyle oturmuş oluyor.
Botoks üç gün sonra tam oturuyor. on beşinci günde maksimum etki ortaya çıkıyor.
Hı hı. Maksimum.
O yüzden hani bir kontrol daha geleceksin on beşinci günde.
on beşinci gün.
Nasıl oturmasına bakacağım. Gözaltı ışık dolgusu hemen belli ediyor kendisini.
Evet.
Hemen aydınlatıyor. Ee, ama bir o da tam bir ayda o renk açıcı etkisi daha çok devreye girmiş oluyor.
Devreye.
Yani bir immediate hemen bir etkisi var. Esas etkisi bir ayda tam oturmuş oluyor.
Süper. Şimdi o zaman gidiyorum ben.
Şimdi sen gitme.
<laughs> Heh.
Ee, bir de sana rahatlatıcı maske yapalım.
En sevdiğim şeydir benim maske.
Şimdi bu biz, e, kendimiz böyle organik sebzelerden, meyvelerden hazırlanan böyle bir maske makinesi var. Böyle maskeni çıkartıyor senin.
Aa, çok komik. Suratı. Bakın I, I see faces diye bir şey var ya Instagram'da, oraya koydum.
Onu yaptık. Aynen öyle.
Bu şey vardı, Görevimiz Tehlike diye bir dizi, orada bu maske yapan çocuk.
Şimdi. Aa, evet. <laughs>
Bunu şimdi bana yapıştıracağız.
Bunu yüzüne koyacağız. Bu biraz e, buzdolabında da tuttuğumuz için, ay bakar mısın yemek programı gibi oldu da. <laughs> Ama çok rahatlatıyor. Böyle şişliğinin morluğunu olmasını önlüyor.
Hmm.
Böyle yüz şeklinde. Bunu sana diğer e, daha öbür uygulamalarımızdan sonra da esas yapacağım. E, yüzle ilgili cilt gençleştirme uygulamalarından sonra da esas çok işe yarıyor.
Hmm.
Ama bunun içinde kimyasal bir şey olmadığı için biz e, işte Nalan ne koydu buna?
Çok güzel kokuyor.
Elma, yeşil elma. Yeşil elma. Heh. Yeşil elmayla böyle bir karışım hazırlayıp böyle bir jel formatında masken olmuş oluyor.
Hı hı.
Tam şu bölgelere de denk gelince böyle hem şişliklerini alır, uygulamadan dolayı o iğne giriş bölgelerindeki şeyleri alır.
Dı. Evet.
Hem de cildine organik bir şey olur. Besin, besin kaynağı.
Süper. Cadılar Bayramı kostümümü buldum.
<laughs> Yakıştı.
<laughs>
Bak.
Bakayım.
<laughs> Süper.
<laughs>
Harikasın. Tamamdır.
Görüşürüz.
Görüşürüz.